Parşömen Bir Serüvendir sergisi sanatseverlerle buluşmaya devam ediyor.
İzmir Pakistan Pavyonu'nda 5 Şubat'ta başlayan sergi vatandaşların yoğun ilgisiyle devam ediyor. Parşömen üzerine yapılan modern sanatla birlikte eskiyle yeniyi harmanlayan serginin genel koordinatörü ve aynı zamanda ressamı olan Dilşat Atasoy sergi hakkındaki bilgileri BİR TV mikrofonuna paylaştı.
Tuvalleri hazırladı. TUVALLERİN TÜMÜ DERİDEN HAZIRLANDI ve parşömen bir serüvendir diye parşömenin serüvenine bu sergiyle ve projeyle dahil olduk biz de. Parşömen antik dönemde Pergamon Krallığı'nda yazı malzemesi olarak kullanılmış, inceltilmiş deri. O dönemde tabii çok popüler çünkü üstüne yazı yazılıyor ve bununla çok büyük bir kütüphane kurmuş Pergamon Krallığı. Ama sonra el sanatı düzeyinde kalmış, kağıt bulunduktan sonra etkisini kaybetmiş ve ölmek üzere. Biz biraz daha bilinsin, tanınsın, sanatla buluşsun istedik. Bu sergi çıktı ortaya. Türkiye'nin farklı yerlerinden çok değerli sanatçılar var burada. Hepsi parşömen üzerine kendi teknikleriyle yaptılar resimlerini. Sulu boya eserler var, akrilik var, yağlı boya var, tarama, rapidoyla tarama tekniği var, kara kalem var. İzmirliler gelsin görsün istiyoruz. Çünkü hem sıra dışı bir sergi oldu hem de belki de bir arada göremeyecekleri çok sanatçıyı bir araya toplayan bir sergi oldu.